Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Siren Kafa Granny ve Grandpa'dan ikinci bölümünü en zorda bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerin fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. En zorda Part 2. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Burası daha zor. Burada saklanabilecek alan biraz daha kısıtlı gibi. Çünkü burası ormanlık alan. Evet arkadaşlar, şöyle bir etrafı gözetlemiş olduk. Ve böylece Part 2 da geldiğine göre hemen başlayalım. Biraz hızlı olan. Ne de olmazsa en zorda oynayacağız arkadaşlar. En zorda olduğumuz için biraz daha manyak gibi de alabilirler. Evet arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gel. Çabuk çabuk. Dikkatli dikkatli bir şekilde hemen gidip kapıyı açalım. İçeride gerekli olan şeyleri alalım ve hüh. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Biraz az önceki yüksek sesten söylememden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Neden soyun bu taraflarda hep böyle takılması vardı ya. Kapıyı kapat. Daha güvenli böyle. Silahımız tamam. Levye mi, İngiliz anahtarı mı, her neyse işte. Dur bir. Şu anahtardayız. Yerini açalım hemen arkadaşlar. Şura değildi herhalde. Bu bölüm oynamaya oynamaya. Burası aşağıdaydı, aşağıda. Şuraya bırak. Evet. Dikkatli bir şekilde. Oha ama oha. Kandırdık. Koşun.
Ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Yine game over olduk arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu animasyonu da seyredelim arkadaşlar. Evet. Piu. Diye de bir vuruş var ya. Evet arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.